Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oktay Yılmaz. Bugün LG UltraGear monitörümüzün kutu açılım videosunu yapacağız. Yeni almış olduğumuz LG monitörün 32 inç 80 santim UltraGear 32GP750 monitörümüzü yeni aldık. Kutu açılımını yapacağız. Bakalım içeriğinden neler çıkacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdi kutu açılımına geçiyoruz. Evet. Öncelikle böyle adaptör girişi var. İçerisinde kutunun içinden çıkan adaptörümüz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Öncelikle adaptörümüz var. Bu şekilde LG'nin monitörün içinden çıkan adaptörümüz var. Bunu şöyle kenara bırakalım. Kablolardan başlayalım. HDMI kablosu var. Monitör bağlantısı için. Kutunun içeriğinden çıkan HDMI kablosu var. Onu da şöyle gösterelim. Arkadaşlar, normal standart HDMI bağlantı kablosu. Bu şekilde. Bunu da böyle bıraktım arkadaşlar. Daha sonra belgeler var. Garanti belgeleri var. İşte LG garanti belgesi monitörün. Sonra kitapçığı var. Kitapçıkları var, belgeler var. Kitapçık var bu şekilde. Daha sonra burada tekrardan yine vermiş olduğu bir HDMI kablosu var. Kutunun içeriğinden çıkan. Onu da gösterelim. Poşetinden çıkartıyoruz. 5K yazan bu kabloyu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu kablo 5K'ya kadar çözünürlük desteği veriyor. Böyle bir HDMI kablosu da var. Daha sonra arkadaşlar buraya geldiğimizde bakalım. Ayaklığı var. Kutusunun içerisinden çıkan bağlantısını yapmanız için.
Şöyle bir ayaklık var arkadaşlar. İşte bu şekilde montajını yapıyorsunuz monitörüne. Bunun yükseklik ayarını da yapabiliyorsunuz. Buradan montajlanıyor. Böyle UltraGear yazan ayaklığı var monitörün. Bunu da şu kenara bıraktık. Daha sonra kutumuzun içeriğinde ayaklığımızın ek parçası, bağlantı vidaları burada. Bu şekilde. Şu şekilde bağlantı yapıyoruz buna. Buradan bağlantısını yapıyoruz. Daha sonra montajına geçiyoruz. Montaj kısmına geçiyoruz. Şimdi esas kısma geliyoruz. Monitörün esas kısmına geliyoruz. Yani arka plan, arka panel kısmı. Monitörümüz dediğimiz gibi 80 santim, 32 inç. İşte arkadaşlar, bu da monitörümüzün arka taraf kısmı, arka kasası. Şöyle gösterelim. Burada girişler var. Şöyle gösterelim yakından. HDMI girişi, sonra adaptör girişi. Bu aynı zamanda şey bir panel arkadaşlar. RGB panel. Yani RGB gökkuşağı şeklinde renkler yanıyor. Ekranda bu şekilde. Aynen gördüğünüz gibi LG'nin ultra ince çerçeveli ekran paneli de arkadaşlar bu şekilde. Monitörümüzün kurulumunu yapacağız. İnceleme videomuza geçeceğiz arkadaşlar. İnceleme videomuzda bir sonraki videomuzu izlemenizi istiyorum. Videomuz bu kadardı. Kutu açılımı bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoyu izleyin. Bu tarz videolardan daha fazla gelsin istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.